Kuşun bir tanesi Hazreti Süleyman'a gitmiş, demiş ki ben bir adam var, ondan şikayetçiyim. Hazreti Süleyman hemen adamı çağırmış. Gelin buraya bakayım, getirmişler. Demiş ki bu kuş senden şikayetçi. Demiş anlatsın bakalım nereden şikayetçi? Kuş demiş ki Hazreti Süleyman'a bu adam benim kanadımı kırdı. Bak kanadını kırmışsın ama niye kırdığını söyle. Söyle diyor. Adam diyor ki ben ava gitmiştim. Baktım ki bu kuş orada duruyor. Yaklaştım, kaçmadı benden. Biraz daha yaklaştım, yine kaçmadı. Atladım üstüne. Atladım anlayınca kaçtı. O ara kaçarken de kanadı kırıldı. Benim ne suçum var? Kaçmasaydı. Hazreti Süleyman diyor kuşa ki sen haksızsın, bak kaçmasan seni yakalayacaktı bu. Ava gelmiş normal. Suç sende. Kuş diyor ki söz hakkı istiyorum. Buyur. Diyor ki doğru. Ama diyor başka bir şey var işin içinde. Ne var? Diyor ki bu karşıdan geliyordu bana doğru. Ben de orada duruyordum. Ama üstünde bir derviş elbisesi vardı. Bu avcı kıyafeti değildi ki. Avcı değildi adam. Derviş geliyordu. Ben de dedim dervişten bana bir zarar olmaz. Derviş beni alır, sever, okşar, bırakır. Derviş yaklaştı. Ben de ona doğru böyle boynu bükük baktım. Dedim geliyor beni alır, sever. Yaklaştı derviş, geldi. Baktım beni tutacak, ben de kaçtım. Kaçarken kanadım kırıldı.
İyi demiş.
Bu sefer Hazreti Süleyman diyor ki o zaman dervişin kolunu kırın. Kanadın yerine. Kuş diyor ki yok. Onun kolunu kırmayın diyor. Onun üzerindeki derviş elbisesini çıkarın ki bundan sonra derviş olarak görünüp de başkasını da aldatmasın. Evet. Şimdi lep değmeze geldik. Nuri Baba lep değmezi sen aç.